TikTok mesela bazı içeriklerim benim şey yapıyor, göstermiyor. Nedenini bilmiyoruz. Nedenini TikTok'a sordum. TikTok da cevaplayamadı açıkçası. <laughs> Bir gün böyle TikTok'a gittik. Dedim ki artık yani ben bunu ilk ağızdan duymak istiyorum. Çünkü işte bir bazı ajanslar aracılığıyla falan filan sordum. Bana şöyle bir dönüş oldu. Hep aynı halayı çekiyorsun diye bir dönüş var, tamam mı?
Ne alakası var ya?
Ben dedim ki ne alakası var? Gittik sonra ya dedik hadi TikTok'la görüşelim falan filan, işte böyle bir şans oldu. TikTok'un şeyine gittim. Ee, Nida Kule'deydiler o zaman, şu an neredeler bilmiyorum. Ee, oradaki ofislerine gitmiştik. Gittik. Ben de dedim ki yani TikTok'un bayağı bir yöneticisiyle toplantı yapıyoruz.
Evet.
Dedi ki o yönetici, biz dediler sizde imza bir şey bekliyoruz.
Tamam, var işte. Halay.
Evet, ben dedim benim halayım var, olur mu dedim.
<laughs> Evet.
Onlar dedi ki aa dediler çok güzel. Tam olur dediler bu, tamam mı?
Aha.
İyi dedim, hep aynı halayı çektiğim için beni izletmiyor musunuz dedim. Olur mu canım öyle şey dediler, tamam mı? E dedim siz söylediniz yani siz söylemişsiniz.
Aha.
Bana da başka bir ajans aracılığıyla geldi bu. Yok dedi falan. Sonra dediler ki biz bunu Çin'e sorduralım. Bizim genel, böyle en genel merkezimize sorduralım dediler.
Tamam.
Biraz sonra sordum, dedim ki dönüş oldu mu? Kaan kimse bilmiyor dediler bunun niye izletilmediğini. Ben dedim ki inanılmaz yani hani TikTok kendisi bilmiyor niye izle ya.
Gerçekten kendisi bile bilmiyor. <laughs>
Böyle çok mü- müthiş bir case vardı önümüzde.